Anywhere you go, anywhere you go, you belong.
Günaydın arkadaşlar, ben İdil, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle vlog çekeceğiz.
Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Kilo alma çalışmalarım devam ediyor. Birinci kahvaltım omletti, gördünüz. İkinci kahvaltımı yapacağım şimdi. O da yulaflı bir şey. Göstereyim hemen. Şimdi bu yulafı kullanıyorum çünkü bunu yemesi çok daha kolay. Lifalif'in mavi olanı. Bundan üç kaşık koyuyorum. Keten tohumu yaylanın. Bundan böyle yarım kaşık, bir kaşık. Yaylanın chia tohumu. <laughs> Evet. Bunu da koyduk. Bu da ikinci kahvaltım. Merhaba arkadaşlar, ben İdil, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte vlog çekeceğiz. Ay. İkinci kahvaltıyı ettikten sonra konuşmak aşırı zor geldi şu an. Sizinle vloguma başlamadan önce dün yaşadığım bir konuyu paylaşmak istiyorum. Evet, dişimde chia tohumu var.
Do I have something in my teeth?
Dün ne yaşadım ben ya? Şimdi ben sağlıklı bir şekilde kilo almaya çalışıyorum. Hepiniz bunu biliyorsunuz artık beni izleyen insanlar olarak. Ve o yüzden de diyetime dikkat etmem gerekiyor. Ama dün ve ondan önceki gün çok kötü beslendim. Bayağı kötü beslendim. Ve hani sizinle bunu paylaşmak istememin sebebi burada video çekerkenki günlerde eğer diyorsanız ki işte ay İdil bunu yiyor, ben bugün cips yedim. İdil bunu yiyor, ben bugün çok fazla çikolata yedim. Ben bugün öğünümü kaçırdım, kilo vereceğim falan falan. Ki depresyona girmeyin. Dün ne yaptım? Çok kötü beslendim. Cipsler, çikolatalar, bir tane öğün kaçırdım.
One, two, three. Oh my god, I love working out.
Ama gidip de şey yapmadım yani. Şimdi ne yapacağım bilmem ne, ay çok kötü oldu vücudum, İşte bütün çabalarım boşa gidecek. Hayır, öyle bir şey yok. Bütün çabalarınız boşa gitmeyecek. Ee, yapmanız gereken şey ne? Bir sonraki gün düzgün beslenmek. Bu kadar basit. Kendinizi yediğiniz şeyler yüzünden hırpalamayın. Canınız o gün öyle istemiş ve yemişsiniz. Her şeyi yemişsiniz. Abur cuburlar, bilmem neler. Öğünlerinizi kaçırdınız. Kilo almaya çalışıyorsanız kilo vereceğim diye, kilo vermeye çalışıyorsanız kilo alacağım diye korkmak yerine Hani buna genel böyle uzaklaşıp uzak bir çerçeveden baktığınız zaman diyeceksiniz ki tamam, yarın işte cumartesi pazar karantinada, bugün cuma günü, e, bacak günümde daha iyi besleneceğim ve vücudumu düzene sokacağım. Bu kadar basit. Başka bir şey yapmanıza asla gerek yok. Bunun hakkında çok düşünmenize gerek yok. Sadece önünüze bakacaksınız. Arkanızda bıraktıklarınızı boş vereceksiniz. Bu kadar basit. Evet, böyle bir konuşmayla vlogumu açmak istedim. Ve saç boyatma vlogu çektiğimi söylemiştim size. Ama o gün tek başıma kuaföre gittiğim için hep ön kameradan ve böyle sürekli telefona konuşarak çekmişim. Çok içi boş olmuş ama eğer hala yine de istiyorsanız, diyorsanız ki İdil boş olsun, olsun yani biz de boşuz, ne olacak ki boş şeyler izleriz <laughs> diyorsanız ve bana kızmayacaksanız o zaman e, onu da editleyip yükleyeceğim. Aşağıya yazın istiyorsanız. Diyorsanız ki boş ver İdil, kötü olduysa içine sinmeyecekse paylaşma diyorsanız onu da yazabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ne yazmıyoruz sadece? Negatif şeyler. Niye? Çünkü ağlıyorum sonra. Bu kadar söyleyeceklerim. Ee, tekrar hoş geldiniz kanalıma ve bugüne başlayalım. Güzel başlayalım. Mua! Bye bye.
I think I had enough. All this money got me acting up. Niggas be mad as fuck, cause they know I gotta bag it up. Niggas be mad as fuck, I gotta bag it up. Niggas be mad as fuck, I gotta bag it up.
If I gotta act hard, then the clout what I'm chasing. Shorty pull up, slay, Jason. Pull up and cool, swerve, racing. I keep a check, blue, faces. That low one ain't gotta hate on me. I'm on my grind, no Tony. Bitches gon' hate, they phony. Money stay on my side, never lonely.
Feeling real gritty, I run my city. I got these bad bitches with me.
I feel like Bruno, but call me Uno, cause I got one of them with me. And I'm a beast, pity, huh? This shit gon' bang, shitty, huh? Gotta put on for my city, yeah. Bitch, I keep everything litty, yeah.
I think I had enough. All this money got me acting up. Niggas be mad as fuck, cause they know I gotta bag it up. Niggas be mad as fuck, I gotta bag it up. Niggas be mad as fuck, I gotta bag it up. I think I had enough. All this money got me acting up. Niggas be mad as fuck, cause they know I gotta bag it up. Niggas be mad as fuck, I gotta bag it up. Niggas be mad as fuck, I gotta bag it up.
Hazır ayna bulmuşken size üstümün ve altımın nereden olduğunu söyleyeyim. Aşağıya her zaman linkleri bırakıyorum. Görmediyseniz bakabilirsiniz. Ee, çok hızlı konuştum. <laughs> Üstüm Oysho'dan yeni aldım. Aşırı rahat. Tavsiye ederim. Altımda Gymshark zaten artık biliyorsunuz. Evet. Linkleri aşağı bırakacağım. Bye bye.
Tamamdır ablacığım, çok sağ olsun desteğin için. Haydi görüşmek üzere.
Gym'den çıktım. Biraz arkadaşlarımla oturdum bir yarım saat dışarıda. Eve gidip yemek yapacağım. Ee, bu da böyle güzel bir antrenman oldu. Yemekte bugün ne var? Işık müthiş. Siz de benim gibi her şeye üşenen bir insansanız, yemek yapmaya çok üşeniyorsanız, <laughs> bunun tadı diğer bulgurlara göre bence daha güzel. Hem de hazırdan e, kavrulmuş, içinde şehriye var. Başlıyoruz. Biraz zeytinyağı.
Etin üstüne koyacağımız baharatlar: sarımsak tozu, karabiber, pul biber, tuz, kekik. Yemek pişince görüşürüz. Batu ile birlikte arkadaşımla ders çalışacağız. Ders çalışırken bunu yiyeceğim. Bir de belki bunu içeceğim. Emin değilim. İçer miyim? Canım çeker diye getirdim. Bu kadar. Arkadaşlar şimdi size bir sorum olacak. Açıkçası biraz garip gelecek olabilir ama bilmiyorum, belki bir bileniniz vardır diye düşündüm. Ben lens kullanıyorum. Gözlerim bozuk yani. Şeffaf lens kullanıyorum. Ve bir hafta önce falan doktor dedi ki gözlerin artık lense alerji olmuş. Günlük lense geçmen lazım. Ben aylık lens kullanıyordum ve günlük lens aylık lense göre çok daha pahalı. Optikçiye gittiğimde yani çok daha pahalı ama internet sitelerine baktığım zaman ucuza da lensleri gördüm. Aynı markayı çok daha ucuza satıyorlar. Eğer lens kullananlarınız varsa ve internetten alıyorsanız bana böyle öneride bulunabilir misiniz? Ben buradan alıyorum, bayağıdır memnunum diye aşağı yazarsanız sevinirim. Teşekkür ederim. Kıyma yapacağım. Yanına da noodle yapacağım. Kıymalı noodle yiyeceğim. Noodle olarak elimde bu var. Bundan iki tane yapıyorum genelde, böyle iki kare. Sen de mi istiyorsun? Yemek istiyorsun. Yanında da sodamız var. Göstereyim. Arkası çok kötü gözüküyor perde. Whatever. Perdeyi kapatırız o zaman şöyle. <laughs> Şimdi de yatağım gözüktü. Bugünlük bu kadar. Yeni bir vlog daha çektim size. Biraz yorgunum. O yüzden modum düşük. Bugün iki tane P R yaptım. Deadlift'te seksen kilo yaptım. Squat'ta da altmış beş kilo yaptım. Daha önce hiç yapmadığım ağırlıklarda. O yüzden yorgun hissediyorum kendimi. Bunu yiyeceğim. Sonra büyük ihtimalle tekrar gördüğünüz arkadaşım Batu'yla Zoom açıp ders çalışırız veya Avatar izleriz. Size dizi önerisi de vermek istiyorum hazır buradayken. Şimdi Avatar'ın ilk bölümünü izledik, ikinci sezonunun. Bayağı iyiydi. Onu tavsiye ediyorum. Bir de Big Mouth diye bir dizi var.
O da böyle çizgi film gibi değişik bir konusu var. Eğer <laughs> yani bilmiyorum ilginizi çeker mi ama ben çok beğeniyorum. Tam böyle yemek yerken çıtır çerez izlemelik bir dizi. Onu da tavsiye ediyorum. Blue T V'de Saygı. <laughs> Mükemmel bir dizi. Onu da tavsiye ediyorum. Yani bu kadar sanırım. Aynen. Size dizi önerilerim bu kadar. Niye dizi önerisi yaptım? Hiçbir fikrim yok. Hepinizi çok seviyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube'a video çekmediğim zamanlar yine spor salonunda yaptığım hareketleri Instagram hesabımda storylerime atıyorum. Onu da takip etmek isterseniz Instagram hesabımı buraya bırakacağım. İstek videolarınız varsa aşağıya yazabilirsiniz. D M'lerinizi görüyorum. Çok güzel böyle istek videolar atıyorsunuz. Keşke çekebilsem. Tek başıma video çekmek biraz beni sıkmaya başladı. Hep arkadaşlarımı çok özlüyorum. Bu korona biter umarım da çok güzel videolar çekeriz birlikte. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Hepinize öpüyorum. Bir sonraki videomda görüşürüz.